Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videolar çekmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çekeceğimiz video olması açısından bayağı bir dünyada olacak. Gelelim böyle. Evet, şimdi arkadaşlar bir Türkmenistan serisi yapacağım sizlerle birlikte. Şöyle bakacak olursak zorluk efsanevi, al saldırganlık yüzde otuz dört olsun. Ee, oyun hızını da yüzde elliye kadar çekiyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Şunun sesi çok fazla kısalım. Tamam. Şimdi hiç ordumuz yok, iyi. Terhis etmekle uğraşmayız. En azından iki tane fazla verdim, önemli değil. Bunlara dağıtalım hemen. Bir tane bunu, bir tane de ordu bakımına verdik. Şimdi suyla bakacak olursak vergileri arttırayım. Bunları da en alt seviyeye kadar çekeyim. Vergileri biraz daha üstte tutabilir miyim? Tuttum. Tamam. Aynı da neyse. Turlarımızı geçelim. Şimdi serideki amacımız arkadaşlar önce e, Tacikistan ve Kırgızistan'ı ele geçirmek olacak Afganistan'dan askeri erişim izni alarak. Sonrasında Kafkaslara bakacağız. Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan olmak şeklinde arkadaşlar. Ee, önce bir diplomasiyi kullanarak çevremizdeki güçlü devletlerde ilişkimizi iyi tutalım ki bize sorun çıkarmasınlar. Çünkü bizi yenebilecek devlet çoktur bu coğrafyada. Ama yakında global bir güç olacağımıza da en içten inanıyorum. Ee, Kafkaslara girdikten sonra Avrupa ülkelerine yoğunluk göstereceğim. Amacımız Selçuklu İmparatorluğu'nu kurmak olsa da. Çünkü e, nasıl diyeyim, ekonomi elde etmek için gerekli topraklar. Ekonomiyi elde ettikten sonra ise Hedefimiz olan Orta Asya'yı ele geçireceğiz. elli turda paramız birikti. üç yüz otuz bir bin liramız yeter. üç, yok, otuz bir bin pardon. Askeri erisim teklif edeceğim. Kabul etmezlerse ki etmediler. Biz de o zaman ne yaparız? Ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız ki şimdi. O zaman biraz daha para biriktirip ticaret talep edebiliriz ya da değişik bir şey deneyeceğim. Askeri isim olmuyor. Diplomasi puanımız da çok az geliyor ki yani çok zor durumlardayız. Askeri erisimi sor. Ne olur kabul et. on turda mı geliyor? Uf. Çok yavaş gelişiyoruz cidden. Bakalım, çevre ülkelerle ilişkimiz de kötü. Ee, yapabileceğimiz çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Ben askeri erisim aldıktan sonra devam ederim. Arkadaşlar bu şey herhalde kabul edilecek ve şimdi gönderiyoruz.
Arkadaşlar.
Ve düşündüğümüz gibi de kabul edildi ama bizim paramız çok düştü bu olay yüzünden. Bunların ekonomisi yedi bin, bizim ekonomimiz dokuz bin. Çok fark yok. İstikrarımız iyi denilebilecek bir seviyede ve e, birkaç tur daha atladıktan sonra ordumuzu basıp göndereceğiz. yedi bin ordu istiyorum ben.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videoya her gün beş like ya da beş abone gelirse günde bir tane bir oyun tanıtımımız olacak.
Evet. Arkadaşlar ne yapacağımızı sizlere söyle anlatayım. Ee, öncelikle bir Age of History, bir futbol, bir de herhangi bir, bir oyun oynayacağız sizlerle birlikte. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. iki Ekim iki bin on dokuz tarihi içinde Tacikistan'a savaşımızı ilan ediyoruz.
Ve ilk e, herkesin de düşündüğü gibi başarılı olmuş. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bu iki tur, üç, en geç üç tur içinde de savaşı başarıyla kazanacağız. Bir yerde başarısızlık elde ettik ama bunu ordularımız kapatacak ve öyle de olacak gibi ve öyle de oldu arkadaşlar. Ee, ilk savaşımızı yirmi bir gün içinde üç turluk kısa bir sürede bitirmiş bulunmaktayız. Ee, şu toprakları bırakacağım. Ee, para açısından iyi topraklara ağırlık göstererek böyle bir ateşkes imzalayacağız. Ve düşündüğümüz gibi de kabul edildi. Orduları bir, bir yerde toplayıp şöyle yapacağım. Terhis edelim hemen. Ve ne zaman bitiyor mu? kırk üç turda bitiyormuş. O zamana kadar ee, bitireyim. Videoyu keseyim ve ikinci savaşta açayım. Arkadaşlar Rusya, e, Lestonya mı? Bir dakika. Estonya, Türkiye, Norveç ve Danimarka tarafından savaş ilan edilmiş. İyi bir şey bizim için. Çünkü e, Rus tehlikesi kalkmıştır. Ama şöyle bir sorunumuz daha vardır. Rusya ile Çin arasındaki bir savaşta kötü giden taraf Çin mi olsa bizim her alanda işimize yarardı. Ee, çok değişik bir şey olmuş. Norveç Rusya'nın neredeyse tamamını, Rusya'da neredeyse Norveç'in tamamını almış. Yer değiştirmişler. Norveç öyle ki dünyanın yüzde yüzünü kaplayacak neredeyse. Yani yüzde yüzü demeyelim de tam. Zaten uzaktan yakından alakası olmayan bir şey yüzde yüzle sadece Rus topya, toprağı.
Ve Rusya direnişleri artık yani kırılmış, bir şey yapamayacak güçsüz bir devlet halinde de gelmiş ve ateşkes sürecimiz bitmiştir. Şuralardan üç bin asker fazlasıyla yeter. Her tarafa bin ordu dağıtacağız. Söyle. Buraya gönderemedim. Çok kötü. Ve gönderelim ordularımızı ve savaşa hazırız. iki bin yirmi beş Kasım tarihinde ikinci bir savaş gerçekleşecektir. Buradaki buraya, buradaki buraya ve buradaki buraya olmak üzere yedi günde bir ülkeyi tamamen bitirdik ya. Toplamda yirmi dokuz gün savaş halindeydik. İlk savaş ve ikinci savaş halinde ve bir devleti böylece bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, Özbekistan'ın rengini değiştirmek istiyorum çünkü e, Kazakistan'la karıştırıyorum bazen. Ee, şuradan mıydı? Herkes için iyi olabilecek bir renk istiyorum. Stone renk olabilir. Aynen. Oldu bence. Ve ordularımızı da en hızlı şekilde dağıtalım. Ve bitti. Bir ülkeyi tamamen yeryüzünden silebildik. Çok iyi cidden. Şimdi sıra Kırgızistan'da. on bir bin ekonomisi, ekonomileri var. İyi. Yani bizim gibi güçsüz bir devlete göre. Ama yakında Kafkaslardan alacağımız topraklar sayesinde ülkemiz öyle bir gelişecek ki arkadaşlar. Oo. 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 Bu savaş nasıl gerçekleşti ve başarılı olabildi? Yani Türkiye öyle güçsüzleşmiş ki yani İran bir savaş ilan etse Kafkaslar gider. Çok kötü oldu bu liste. Ee, acilen durdurmamız lazım. Ticaret talep edemiyoruz. Bizim acilen bir şey yapmamız lazım. Pakistan mı? Pakistan'ın da içinden geçer. Hem ekonomik olarak o hem nüfus olarak. Nüfusları zaten ben e, epey arttırdım. Gördüğünüz gibi. Çünkü az nüfuslu oynamayı sevmiyorum. Biraz gerçekçi olsun. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay.